Bir gün Urfalılar bir eve konuk olurlar. Ev sahibi konuklarını karşılar.
Ağay merhaba.
Merhaba babo.
Hamesiye de merhaba.
Merhaba babo.
Cido, sen de hoş gelmişsin.
Eyvallah, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ağay merhaba dedik mi?
He dedi babo, he he dedi.
Daha sonra misafirlerle sofraya otururlar. Çiğ köfte çok güzel olmuştur. Konuklar tabaklarını bitirdikten sonra
Cido, size bir tabak daha verin. Hele yiyin lo.
Anaya babaya rahmet. Hiç bu kadar güzel köfte yememiştim. Karnım şişti vallahi.
Hele kalmasın, yiyin lo.
Utanıyor mu lo? Vallahi elleriye sağlık. Çok hoş olmuştu.
Hele yiyin lo. Mırra içersiz hiçbir şeyiz kalmaz vallahi. Eritir gidersiz.
Elleriye sağlık. Çok hoş olmuş vallahi.
Ev sahibinin ısrarlarına dayanamayan konuklar 4-5 tabak çiğ köfteyi bitirirler. İçlerinden biri rahatsızlanır.
Hani ne oldu?
Vallahi bilmiyorum, bir hazımsızlık çekiyorum. Haho, haho.
Hele dur, daha ne yedik ya? Bir de hazımsızlık değilsen ya.
Ölüyemem galiba.
Bir şey olmaz olmaz.
Ha ho.
Ne oldu ya? Ne oluyor buna?
Aho, nabzı da atmıyor ha.
O sırada odanın içerisine ev sahibinin oğlu girer. Elinde kadayıf vardır.
Ha, sen mi geldin? Oğlum şerbeti döktü mü?
He baba, döktüm.
Neyse babo. Gelin, kadayıfı soğutmamak lazım.
Kadayıf tepsi tepsi getirdin bitti hepsi. Yanağında bir ömrüm kesilmiş son nefesi. Kadayıf tepsi tepsi getirdin bitti hepsi.